Susmuyoruz, korkmuyoruz, helal etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, helal etmiyoruz.
Bluetooth connected.
Vesilesiyle meydanları doldurduğumuz bugün de talep, taleplerimizi daha yüksek sesle haykırıyoruz. Temel yaşamsal ihtiyaçlarla ilgili gerekli adımlar acilen atılmalıdır. Kadınlara özgü hasta, hastalıkların engellenebilmesi için duş, tuvalet ve her türlü hijyen imkanı ivedilikle sağlanmalıdır. Kadınların güvenliğini sağlayacak hukuki ve idari tedbirler için acil eylem planı oluşturulmalıdır. Deprem sebebiyle ailelerini kaybeden çocuklar, devletin sosyal hizmet imkanları kullanılarak güvenli ortamlarda gelecekleri garanti altına alınacak şekilde korunmalı, psikososyal destek sağlanmalıdır. Kadınlara yönelik her türlü ayrımcı uygulamaya son verilmelidir. Deprem yardımları erkeklerin hesabına yattı. Aile konutu tahsisi edilen ve boşanma sürecinde olan kadınlar için yoksulluk derinleşti. Televizyon yayınlarında toplanan milyarlarca liralık paralar halkın ve kadınların ihtiyaçlarını gidermek için kullanılmalı, şeffaf bir biçimde kamuoyuyla paylaşılmalıdır.